Biliyorum ki birbirimize ne yaparsak yapalım aşktan. Bize olan her şey aşktan.
Ya Nazan sen boş versene artık şu Nur'u. Allah Allah. Tabii kendi kuzeninin tarafını tutacak. Ayrıca bu kız benim kocamdan bir bebek düşürdü biliyorsun. Tabii. Kendi tutturamadı piyangoyu. Kuzeni tuttursun istiyor.
Ya sen ne diyorsun İclal ya? Benim kocam kısır. Ne piyangosu ne tutturması Allah aşkına.
Ne yapacaksınız Nazan? Hayır, ne yapacaksınız yani? Bu gazetelere ilan mı vereceksiniz Cahit kısır diye?
Ne gazetesi canım? Ay sen konuyu nerelere getirdin?
Ben getirmiyorum ama Elmas getirebilir.
Sen ne demek istiyorsun? Bildiğim bir şey mi var?
Üf, Nazan, ben geçen gün Elmas'a gittim ya.
Ne yaptın? Ne diyorsun sen ya? Ne oluyor İclal?
Sakin ol, sakin ol. Ben öyle kendi kendime durumdan vazife çıkardım işte. Sonra hemen anlattım Yiğit'e. Yiğit de kızdı bana. Sakın Cahit'e söyleme dedi.
Ne konuştunuz peki? Ne dedi sana?
Ay vallahi öyle açık açık bir şey söylemedi. Ama ima etti. Bak Nazan, bu kız bu işi büyütecek. Yani belki ilk başta küçük küçük dedikodularla başlayacak. Ama sonra büyük oynayacak. Bak görürsün. Bu iş eninde sonunda bir şekilde basına yansıyacak yani.
Yapamaz. Yapamaz. Cesaret edemez.
<laughs> Niye yapamasın ki? Elmas'ın kaybedecek neyi var? Ya da şöyle de sorabilirim. Senin kaybedecek nelerin var Nazan?
<laughs> Ben ne kaybedebilirim ki? Yani o kadın resmen yalan söylüyor. Cahit de bunu biliyor. Yani ben kaybetmem ki ben ne kaybedebilirim ki yani?
Tabii. Yani tabii ki sen doğru söylediğine göre, Elmas da yalan söylediğine göre sen kaybetmezsin. Kaybetmezsin de sen beni iyi dinle Nazan. Bu kız çok tehlikeli. Öyle böyle değil yani, çok tehlikeli bu kız. Malum ben de kendi durumumdan deneyimliyim. Bak tehlikeyi yanında tutmak en iyisi.
<laughs> Sen ne diyorsun İclal Allah aşkına? Hay ben de burada durmuş seni dinliyorum yani. Hayır sen kocanın metresini evde tutuyorsun diye ben de elması buraya getirmek zorunda mıyım? Yok artık daha neler yani.
Bismillahirrahmanirrahim. Siz ne konuşuyorsunuz böyle?
Ya şu kızının ağzından çıkanı kulağı duyuyor mu acaba Aytül Hanım? Bir duysan söylediklerini. Neymiş efendim? Elması buraya getirecekmişim. Yok artık.
Ne diyorsun İclal sen?
Pes sana Nazan. Vallahi pes ya. Anca bu kadar çarptırılır yani. Sana iyilik yapan da kabahat zaten be.
Aman istemez İclal, istemez. Sen böyle iyilik yapma, kusur kalsın yani.
Aptal. Aptalsın sen. Bir tane çakma babalık testine bakar. Çıkar gazetelere konuşur, ikiniz de rezil eder. Buraya gelse o bebekten kurtulmanın bir yolunu bulmak daha kolay değil mi?
İclal yeter.
Nazan tamam. Sen gelsene benimle. Ne yapıyorsun sen?
Ne yaptım şimdi ya? Aa, salak Nazan'ı kafayı çalıştır biraz diyorum.
Bebeğin kurtulması için Elmas'ın buraya gelmesi lazımmış, öyle mi? Kimi kandırıyorsun sen? Hemen şimdi söyleyeceksin. Neden Elmas'ın çiftliğe gelmesini istiyorsun?
Kızım, yavrum niye söylemiyorsun sen nerede kaldığını? Hadi kurban olayım ver şu adresi. Bir şey sormayacağım anneciğim, gelip yüzünü göreceğim.
Anne işim gücüm var benim diyorum.
Ah başlarım senin işine gücüne. Hiç acıman yok mu senin? Kuzum bir şey yapmayacağım ki, göreceğim sadece seni.
Ya anne tamam arayacağım ben seni. Gelip görmene gerek kalmadan ben döneceğim diyorum. Niye anlamıyorsun ya? Aman.
Yavrum bir yüzünü göreyim meraktan. Alo. Alo. Aa kapattı. Vicdansız kız, vicdansız. Ah ah sen bir anne ol. Bir başını bağla da o zaman göreceğim ben seni Elmas Hanım. Ah Allah'ım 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 sen duy sesimi. Ben bu kızı terbiye edemedim. Sen bunu kendi gibi bir kız evlatla terbiye et. Soğan lazım. Soğan kalmamış. Çık gidere soğan al.
Ay anne vallahi ruhum sıkıldı artık.
Sen kendi derdini bırakıp Elmas'la ilgilenirsen senin ruhun daha çok sıkılır.
Ya ne elması ya? Çok da derdim de elmas benim. Allah Allah. Nazan'a insanlık olsun diye uğraşıyorum ya.
Defoldu gitti. Kurtuldu Nazan. Daha ne için uğraşacaksın?
Yahu kız ben Cahit Kozan'dan hamileyim diye çıkacak ortalıklara diyorum sana.
Cahit'in durumu belli. Elmas kendini rezil ettiğiyle kalır.
Vallahi sen Cahit'in durumu belli diye tutturuyorsun ama Elmas da test yaptıracağım diye yırtınıyor. Vallahi ben bilmem artık. Ben Nazan'ın yerinde olsaydım ortalıklarda böyle kocandan hamileyim diye gezinen...
İftira! Yalan! Yalan! İftira! Yazıklar olsun! Bu iftirayı da mı atacaktınız kızıma? Benim kızım günahını çoktan sildi attı. Bir daha da o adama dönüp bakmadı bile.
Hafize kendine gel.
Kızıma bu iftirayı atanlar kendine gelsin Aytül Hanım. Cahit Efendi gerine gerine arkasına yaslanırken benim yavrum çekti çilesini. Benim yavrum sürgünler.
Hafize Hanım.
İclal Hanım, siz de ana kuzususunuz. Benim yavrum ağaç kovuğundan çıkmadı. Kansızın biri benim yavrumun günahına girdiyse niye biz...
Yavaş.
Gözünü aç, kızının yediği haltları gör artık Hafize. Kızın hamile. Kimsenin de iftira attığı falan yok. Karnındaki kimin marifeti ise senin kızın Cahit'ten hamile olduğunu söylüyor. Yani kısır bir adamdan gebe kaldığını iddia ediyor.
Yapmaz. Hamile değil benim kızım hamile. Yapma, yapma, yapma.
Yapmaz öyle mi? Ya Hafize, bunca zamandır kızın Cahit'le pişpirik mi oynuyor sanıyorsun?
Hala? Hala?
Nur, al halanı götür içeri, bir sakinleştirici bir şey ver hadi.
Hala ne oldu?
Halana ne olduğunu sen anlatacaksın Nur. Kızının marifetlerini bir bir anlatacaksın.
O kalp hastası, bilmiyor musunuz?
Ah bu da bizden hesap soruyor ya.
İclal tamam, boş ver.
Tamam çıkacağım ben zaten. Sana da kolay gelsin Nur.
Müştemilata götür halanı.
Aa,
Kapımın önünde bağırışma, ağlaşma istemiyorum.
Hala, hala gel. Hadi gel.
doğru mu bu? Gözümün içine bak da söyle Nur. Doğru mu? Hamile mi benim kızım?
Hala. Gel. Hadi gel biz gidip konuşalım ha. Gel bak eve girelim hadi. Hala.
Aa!
Hala. Hadi gel gidip konuşalım ha.
Beni kızıma götüreceksin.
Babacık bizi çok bekledi.